Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün de sizlerle çok güzel bir lastik çalışması yapacağız. Şöyle çok fazla esnekliği yok. Mesela kol ağızlarında falan ben böyle esneyen, ağzı burnu yamulan lastikleri hiç sevmiyorum. Bunu farklı bir teknikle başlıyoruz. Görünümü bu şekilde. Burası arka yüzü, burası ön yüzü. Şöyle çok güzel bir lastik. Çok fazla esnemiyor. Kol ağızlarında dediğim gibi ya da hırka yakalarında şu şekilde çok şık, böyle esneyip deforme olmayacak bir yaka. Boğazlı kazakta ya da sıfır bisiklet, yani boğaza tam oturan bir bisiklet yakada hani tercih etmeyebilirsiniz çünkü esneyip kafadan geçmeyebilir. Ama hırkalarda ya da yakadan başlama yelek, hırka yaptığınızda kol ağızlarında bu lastiği kullanıp esnemeyen çok güzel bir lastik yapabilirsiniz. Çok fazla esnekliği olmadığı için deforme de olmuyor. Üst tarafı gördüğünüz gibi gayet normal esniyor ama ağız kısmında çok fazla bir esnekliği yok. Bunu göstereceğim bugün size. Benim işte kazaklarda falan ya da yakadan başlama hırkalarda çok severek kullandığım bir lastik. O yüzden sizlere de göstermek istedim bugün. Şimdi bunun yapımını yapacağız. Ben size birazcık daha kalın bir ip ve şişle göstereceğim rahat görünsün diye. Şöyle kalın bir ipim var. Bunda 5 numara gibi bir şişle başlayacağım. Diyelim ki 80 ya da 100 ilmekle başlayacaksınız. Yarısı kadar, yani öreceğiniz ilmek sayısının yarısı kadar ilmek atacaksınız. Ben şimdi size şöyle ufak bir parçada göstereceğim. Bir tane ilmek attım ve hemen ilmeği bağlıyorum şuradan. İpimi gevşemesin diye geri. Şimdi benim ilmek atma şeklime göre burası düz yüzü, öreceğim taraf arka yüzü olmuş oluyor. Hiç fark etmez. Şimdi normalde bu tarz tekstil tipi lastik ördüğümüzde bir sıra örer, ikinci sırada yapardık işlemi. Bunu direkt hemen burada yapacağız. Şimdi normalde 12 ilmek attım. Normalde öreceğim ilmek sayısı 24, yani yarısını atmış oldum. Şimdi ilk ilmeğimizi hemen ters örüyoruz. Ters örerek başlayacağız. İlk sıra olduğu için öreceğim. İpimi de tutuyorum. Şu iki ilmeğin arasındaki boşluktan alttan batıp Düz ilmeğimi çıkartmış oldum böylece. İpimi öne alıyorum. Hemen tersimi örüyorum. Düz ilmeğimi yapmak için alttan dolanıp ilmeği yukarı çekiyorum. Yani tersi örüyoruz. Düzü örmeden direkt hemen ilmeğimizi çıkartıyoruz. İpimi öne alıyorum. Bir tane tersimi hemen örüyorum. Düz ilmeğimi şu iki ilmeğin arasındaki boşluktan batıp yukarı ilmek çıkartıyorum bir tane. İpimi öne alıyorum. Tersimi örüyorum. İki ilmeğin arasındaki boşluktan şişimle alttan dolanıp düz ilmeğimi çıkartıyorum. Tersi örüyorum ve alttan dolanıp bir tane ilmek çıkartıyorum. Bu düz ilmeğimiz olacak. Tersi ördük. Düz ilmeği dolanıp ilmek çıkartıyoruz. Tersi örüyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Böylece ilmek sayımız iki katına çıkmış olacak. 100 ilmek bir şey başlayacaksak 50 ilmek atacağız. Şöyle bir görüntü alalım. Son ilmek. Bunun da arasından bir tane daha yukarıya alıyorum. Ve son ilmeğimi de ters olarak örüp bitiriyorum. Evet, burası arka sıramızdı. Burası örgümüzün ön yüzü. Artık bundan sonra normal bir ters bir düz öreceğiz. Şimdi şu ilmek çıkarttıklarımız şunlar. Bakın diş diş belli oluyor. Şöyle göstereyim. Bunlar düz örülecek olanlar. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi hemen yanındakini ters olarak örüyorum. Çıkarttığım ilmek bu. Hemen bir tane düz olarak örüyorum onu. Bakın diş şeklinde belli. Bunları düz öreceğiz.
Bir tane ters öreceğiz. Bir tane düz. Normal lastiğimizi örüyoruz artık. Bir ters. Bir düz, bir ters. Artık ön yüzde de arka yüzde de sadece lastik örgümüzü yapıyoruz. İşlem ilk sıradaydı. Bakın şu şekilde artık ortaya çıkmaya başladı. Yapacağımız işlem sadece bu. Ve çok kullanışlı. Yıllarca giyseniz bile kesinlikle esneme yapmıyor. Bozulmuyor lastiği. Birkaç kere yıkandım biliyorsunuz, örgüler esner hemen. Bunda öyle bir sorun yok. Bu şekilde şimdi lastiğimizi ben bir kat sıra daha öreyim. Birazcık daha belli olsun. Son ilmeğimi de örmüyorum. Evet, bu kadar yeterlidir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ön yüzümüz bu şekilde ve şöyle göstereyim. Bakın esnekliği bu kadar. İlk ilmeği ilk sırada düz ilmekleri örmeden sadece dolayarak aldığımız için kesinlikle daha fazla esnemeye müsaade etmiyor. Sadece tek ilmeği örüyoruz, birini çıkartıyoruz. Burası da arka yüzü böyle diş diş görünüyor arka yüzden de. Burasını da kullanabilirsiniz. Gayet hoş duruyor. Burası da ön yüzümüz. Şu şekilde. Bu biraz daha orta kalınlıkta bir iplik. Şöyle gayet güzel bir lastik oluyor. Umarım hoşunuza gider. Siz de örgülerinize bu şekilde başlayarak gayet güzel güzel örgüler örersiniz. Evet, bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.